Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Bugün inşallah benim İslam'a girmem noktasında en etkili olan Kur'an-ı Kerim'in mucizevi oluşundan bahsediyor olacağım. Tabi geçmeden önce meselemize bilmemiz gereken birkaç bir şey var. İlki, şimdi tarih hakkında en güvenilir bilgi nedir? Yani biri size işte 300 sene öncesinden bir haber getiriyor. En güvenilir bilgi nasıl getirilen haberdir diye bir soru sormuş olayım. Hemen en güvenilmezinden sıralayayım inşallah. En güvenilmezi o dönemde yazılmış olan tarih kitaplarıdır. Mesela Osmanlı tarihinden bahsediyorsak biz, adam hanedana yakınsa övüyor, eğer hanedana uzaksa kötülüyor. Yani Osmanlı tarihi hakkında ya çok övücü ya da çok yerici şeylerin var olduğunu görebiliyoruz ki bu en güvenilmezidir. Bundan daha güvenilir olan ise o dönemde yazılmış, yapılmış olan eserlerdir. Bundan daha güvenilir ise işte o adam yalancı mı, güvenilir bir insan mıdır? Diğer insanlara davranışlar nedir? Bu tür işte o şahsa ait bilgilerin araştırılması ve ondan sonra yani araştırılıp ondan sonra aktardığı haberdir. Daha güveniliri. Ondan daha güvenilir ise yalan üzerine birleşmeleri mümkün olmayan toplulukların verdikleri haberdir. Mesela sizin yaşamış olduğunuz şehrin merkezinde işte bir şey satılıyor olsun. Siz de oradan geçiyor olun. Orada diyor ki işte ya da pazar kurulmuş olsun işte neyse. Oradan işte biri sizin yanınızdan geçerken diyor ki bak diyor işte şurada şu fiyata işte şöyle bir şey satılıyor ya da pazar kurulmuş diyor. Yalan söyleyebilir mi o adam? Söyleyebilir, mümkün. İşte şuradan da geliyor, işte başka bir yerden geliyor. O da aynı şeyi söylüyor. Bu sefer adam şuradan geliyor, o da aynı şeyi söylüyor. Buradan geliyor, o da aynı şeyi söylüyorsa artık nedir? Bu bakın onun yani orada pazar kurulduğu ya da X şeyinin satıldığına dair iyice kesinlik ifade eder yani ki bu en güvenilir bilgidir. Yani tabi mesela benim arkadaşlarım olsun işte onlar size bir haber aktarıyorsa nedir? Ben bu noktada onları yalan üzerinde birleştirebilmem mümkün mü? Mümkün. Öyle değil mi? Yani tabi bu güvenilmez olmuş oluyor aslında. Neyse, en güvenilmez yalan üzerine birleşmeler mümkün olmayan toplulukların verdikleri haber olmuş oluyor yani. Bu bilmemiz gereken ilkiydi. İkincisi ise mucize meselesi. Şimdi mucize nedir? İşte bir tane insanın yani peygamberlik iddiasında bulunan yani yaratıcı tarafından elçi olarak gönderilmiş olan bir insanın peygamberliğini ispatlayabilmesi için onlara verilmiş olan olağanüstü şeylerdir. Mucize de işte esas olan iki şey nedir? Birincisi ortaya olağanüstü bir şey koyması, bir iddia atması yani ve karşıdaki insanları onun bir benzerini, bir üstünü getirebilmekten aciz bırakıyor olması. İkinci şey ise o toplumda en çok övülen yani onların en çok övündükleri şeylere meydan okuyor olması. Mesela ben 30 senelik boksör olayım işte. Şurada diyorum ki 10 yaşındaki çocuğa ben bunu dövebilirim diye ortaya bir iddia Atıyorum. Ne oluyor? Benim onu döveceğim zaten bellidir. Ya da hiç ben ne bileyim dövüşle alakası olmayan zayıf bir toplum olsun işte. Ben de gidiyorum onlara öyle bir iddiada bulunuyorum. Bakın ne oluyor? Bu iddia saçma olmuş oluyor. Yani onların en iyi yapabildikleri şey neyse benim de onlara o şekilde meydan okumam gerekiyor. Yani mucize noktasında bilmemiz gereken en önemli iki şey buydu. Şimdi asıl meselemize geçecek olursak Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın dönemi incelendiği zaman orada o dönemdeki Arapların en iyi yapabildikleri şey, en çok övündükleri şeyin edebiyat, yani şiir yazmak, belagat olduğu görülecektir. Yani belagattan kastımız ne? Bir düşüncenin, duygunun işte o anki duruma göre karşıdaki insanın anlayabileceği bir şekilde akıcı olarak ifade edilmesi yani. Tabi bunu direktman çok basit bir şey indirgememek gerekiyor. Mesela ne, bir tane adam işte şiir yazıyormuş. Orada bir tane kelime koyacakmış şiirine. Onun için yıllar boyunca düşünmüş yani o adam. Eğer o kelimeye farklı bir şey koysa orada cümle düşüklük arz edecek. Akıcı olmayacak mı yani? Yani nasıl diyelim, çok basit bir şey olmadığını en başta bizim bilmemiz, idrak etmemiz gerekiyor. Yani o dönemde en çok övündükleri şey o yani. Peygamber Efendimiz de geldi, ne dedi onlara? Türkçeleştirelim biraz. Ben işte Allah tarafından gönderilmiş bir elçiyim. İşte siz işte bu dünyada yaptıklarınızda hesaba çekileceksiniz. Cennet, cehenneme sokulacaksınız. Yani onu onlara bildiren bir elçi olduğunu ifade ettikleri zaman onlar ona ne söyledi işte? İftira attılar, öyle değil mi? İşte bunu sen uyduruyorsun dediler. İşte sen sihir yapıyorsun dediler. Ben ne bileyim o delidir dediler yani. Tam bu noktada ne devreye girdi? İşte Kur'an-ı Kerim onlara şu şekilde hitap etti. Meydan okudu yani bu noktada. Yani Kur'an-ı Kerim mucizeliği de buradan geliyor. Mesela ne dedi bir tane surede, İsra suresinde dedi ki, de ki insanlar ve cinler bu Kur'an'ın bir benzerini getirmek için toplansalar, birbirlerine yardımcı olsalar da yine onun bir benzerini getiremezler diye onlara meydan okudu. Ya da başka bir ayet-i kerimede Yunus suresinde yoksa onu uydurdu mu diyorlar. De ki sadıklar iseniz onun benzeri 10 surede siz getirin dedi. Allah'tan başka taptıklarınızda yardımına çağırın diye gene meydan okudu. Şayet bir diğer şeyde de ise ayet-i kerimede ise Bakara suresinde şayet siz kulumuza indirdiğimizden şüphe ediyorsanız haydi ona benzer bir tane surede siz getirin diye böyle meydan okudu. Yani bir benzeri kitaptan meydan okudu, benzeri bir kitap getirmelerini istedi. Sonra 10 sureye indirdi. Sonra da bir sureye indirdi ve onlara meydan okudu. Tabi bu noktada şunu zikretmek gerekiyor. Şimdi Kur'an-ı Kerim kelimeleri ve cümleleri Arapça olan bir kitaptır. Araplar Arapça konuştular. Arapça işte şiirlerinde, yazılarında her yerde kullandılar. Nesilden nesile aktardılar. Yani dolayısıyla bu Kur'an-ı Kerim Arapların söyleyebileceği bir tarzda sözdür.
Fakat Kur'an-ı Kerim incelendiği zaman orada görülecektir ki daha önce bunların, yani Arapların hiç bilmedikleri, yani daha önce hiç konuşulmamış farklı bir tarzda, farklı bir üslupta geliyor Kur'an-ı Kerim'in ifade tarzı, üslubu işte. Evet, bunu da zikrettikten sonra şimdi Kur'an-ı Kerim'in kimden gelebileceğini ortaya koyalım. Yani seçenekleri sunalım ve onları teker teker çürüterek onun Allah'tan gelmiş, yani yaratıcıdan gelmiş olduğunu ispatlamaya geçelim inşallah. Kim nedir? Kur'an-ı Kerim ya Araplardan, yani Arapça bilen Araplar yazmış olabilir. İlk seçeneğimiz bu. İkincisi ise onu Muhammed Aleyhisselatü Vesselam söylemiş olabilir, yazmış olabilir. Üçüncüsü ise bu Allah tarafından gelmiştir yani. Bakın ne oluyor? Bu üçünden başka hiçbir seçenek yok. Tabi bu noktada şeytan yazmış diyebilir mi birisi? Diyebilir. Fakat o yani şeytan, yani İslam'a ait bir şey olduğu için İslam'ın doğru olduğunu kabul etmiş oluyor. Ya da başka bir dinde olsun işte onun doğru olduğunu ispatlaması gerekiyor ya da bu noktada. Yani onun yaratıcı tarafından gelmiş olduğunu ispatlaması gerekiyor. Yani benim uzaylı da gelmiş getirmiş olabilir gibi böyle bir sürü şey söyleyebilirler yani. Fakat onlar şey yani kendi beyniyle alay ediyor yani. Bu üçünden başkasının olması mümkün değildir yani. Ya Araplar yazmış olacak ya Muhammed Aleyhisselam ya da bu kitap Allah tarafından gelmiş olacak. Şimdi ilk söylediğimiz şey batıldır. Niye? Çünkü ne dedik o okuduğumuz ayet-i kerimelerde Araplar yani çıktı dedik işte ben peygamberim bana iman et dedi. Onlar yalan söyledi. O da dedi ki madem ki siz bana bunu söylüyorsanız hadi onun benzeri bir şey getirin dedi. Yani tabiri caizse şunu söyledi yani elinize alın 2-3 tane kağıt kalem alın dedi işte. Bakın size İslam'ı yok etmek için, yani düşman olduğunuz İslam'ı yok etmek için size bir fırsat sunuyorum. Eğer onu yaparsanız İslam çökecek dedi yani. Yapacağınız şey bu kadar basit dedi yani. Türkçeleştirilmiş hali bu bunun. Fakat ne oluyor? Biz tarihsel sürece baktığımız zaman yani Kur'an-ı Kerim'in bir benzerinin ya da bir suresinin bir benzerinin getirildiğine dair bir haber rivayet edilmiyor, aktarılmıyor yani o dönemden diğer döneme. Yani bunu şey yapmıyor. Ne dedik biz işte? Muhammed Aleyhisselam arkadaşları aktarmıyor yani işte. Orada işte Arap Yarımadası'nın doğusundaki de batısındaki de güneyindeki kuzeyindeki de yani yalan üzerine birleşmeleri mümkün olmayan insanlar öyle bir haber aktarmıyorlar yani. Bunun Araplardan gelmiş olması batıldır. Aynı zamanda şunu da söyleyebiliriz. Onlar ne yaptılar yani çok kolay bir şeyken yani mesela ne diyebiliriz başka bir örnek işte. Benim önümde bir tane şöyle bir şey var işte. Diyorum ki bunu buradan sen kaldıramazsın diyorum. Eğer sen ne yaparsın bu iddiamı çürütmek gelirsin bunu kaldırırsın yani. Olay o kadar basittir. Ama onlar bu basit yolu yapamadıklarından dolayı ne yaptılar? Kılıca başvurdular yani boykot ettiler, işkence ettiler Müslümanları. Bakın ne oluyor? Bu saydığımız iki sebepten dolayı yani onlar kılıçla karşılık vermeleri aynı zamanda da öyle bir haberin yani ona benzer bir surenin aktarılmamış olmasından dolayı ilk seçenek batıl olmuş oluyor. Yani Kur'an-ı Kerim'in Araplardan yani Arapların birisinin yazmış olduğu batıl olmuş oluyor. Şimdi ikinci seçeneğe geçecek olursak onu Muhammed Aleyhisselam'ın yazmış olması bu da batıldır.
Çünkü o da Muhammed Aleyhisselam da o da Araplardan bir ferttir yani. Dolayısıyla onun da onun bir benzerini yazmış olması o da batıldır. Aynı zamanda şunu da söyleyebiliriz. Şimdi nedir? Yani bir insan ilk başta Arapçaya giriyor işte, aman pardon edebiyata giriyor olayına. Orada ne yapıyor? Yani ilk yazdığıyla son yazdığı bir olur mu? Öyle değil mi? En baş nedir? Anlatımı, üslubu kötüdür. Daha sonra ilerledik sıra daha da güzelleşir. Fakat Kur'an-ı Kerim'in gene incelendiği zaman orada görülecektir ki oradaki yani ilk suresi, yani yaratan Allah'ın adıyla okudan en son inen ayet-i kerimeye kadar <clears throat> aynı seviyede geliyor yani. Dolayısıyla eğer bir şair işte bir şey yazıyorsa ilk başta kötü, bozuk bir anlatımla başlayıp ilerleyeceğinden dolayı dolayısıyla ona ait olması da batıl olmuş oluyor. Bu noktada şunu da söyleyebiliriz. Aynı zamanda bir insan istediği kadar üslubunu, tarzını değiştirmeye çalışırsa çalışsın belirli bir şekilde, belirli bir tarzda konuşur yani. Peygamber Efendimiz hem kendi sözlerini söylüyor, yani kendisi uydurmuyor tabi, bunları kafasından uydurmuyor. Yani ama öyle söylemiş olalım anlaşılması açısından. Hem kendi sözlerini söylemiş oluyor, aynı zamanda da Kur'an-ı Kerim'den ayet söylemiş oluyor. Gene aynı şekilde onlar yani söylemiş olduğu sözler, hadisler ile Kur'an-ı Kerim karşılaştırıldığı zaman oradakinin üslup ve tarzının da birbirine benzemediği görülüyor ki işte bu saydığımız sebeplerden dolayı onun Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan gelmiş olması da batıldır. Tabi aynı zamanda ne dedik? Onların en çok övündükleri şey edebiyat olduğunu söyledik. Yani bu toplumda hemen en çok şey ne? Ağzına yapışmış olan şey onu işte ne? Muhammed Aleyhisselatü Vesselam uydurdu diyor, çıkıyor. Halbuki o dönem incelendiği zaman o dönemde çok daha büyük şairlerin, Lebit'tir, Tufeyl bin Amr gibi çok değerli şairlerin, edebiyatçıların olduğu görülecektir ki yani onların yazdığını söylese daha mantıklı olacak. Fakat o şey yani hiç öyle şey yapıyor yani. Heva ve hevesine göre inkar ediyor diyelim. Neyse yani onu söylese daha mantıklı olacak ama hiç bakmamış bile. Neyse bu saydığımız sebeplerden dolayı yani Araplar bu Kur'an-ı Kerim'i işittikleri zaman onun o belagatıyla, çekiciliğiyle hemen ona yöneliyorlar. Onun cazibesine kapılıyorlardı. Onun bu eşsiz oluşa nereden, nasıl ulaştıklarını bir türlü kavrayamadıklarından dolayı ne diyorlardı? Bu apaçık bir sihirdir diyorlardı. Hatta onlardan birisinin söylemiş olduğu şeyi aktarmış olayım. Diyor İslam düşmanı, Mekkeli bir müşrik. Diyor ki Allah'a yemin olsun ki, bakın onlarda da bir Allah inancı var aslında. Burada bir gariplik yok aslında. Onu ilerleyen videolarımızda söyleyeceğiz. Allah'a yemin olsun ki sizden hiçbiriniz şiir çeşitlerini, kasidesini benim kadar benden daha iyi bilemez. Allah'a yemin olsun ki onun söylediği bunlardan hiçbirine benzemiyor. Vallahi onun söylediği sözlerde bir tatlılık var diye kendisi itiraf ediyor hatta, ama iman etmiyor yani. Yani onların İslam'a düşmanlıkla arasında başka bir şeyden geliyor.
Onu ilerleyen videolarımızda söyleyeceğiz dediğimiz gibi. Keza gene çok meşhur bir olay oluyor. İşte orada Necim suresini okuyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Orada diyor ki en sonda siz bu söze gülüyorsunuz da ağlamıyor musunuz? Siz gaflet içinden uyanın, secdeye varın ve Allah'a kulluk edin diyor. Onlar secdeye varıyorlar. Bak gene iman etmiyor adam. Secdeye yatıyor. Ondan o kadar etkileniyor ki onun yani o akıcı, o üslubu onlar o kadar etkiliyor ki adam secdeye varıyor. Hatta o Habeşistan'a giden, hicret eden Müslümanlara duyuluyor bu haber. Müşrikler Mekkeli oldu deyip tekrar geri falan dönüyorlar. Halbuki olay öyle değil yani. Adam şey yapıyor yani. Onun belagatına boyun eğiyor ya aslında. Ona secde ediyor aslında. Kısaca bunları da zikretmiş olayım. Hemen şu noktaya da değinmek gerekiyor. Şimdi diğer peygamberlerin mucizeleri o anda ya da peygamberin ölüp gitmesiyle beraber yok oluyorlar. Mesela ne anlatılır bize? Kur'an-ı Kerim'de ne geçer? İşte Musa aleyhisselam asasını vuruyor. Öyle deniz yarılıyor yani. Böyle bir şey mümkün mü? Mümkün değil yani. Kainattaki şeylere aykırı bir durum bu. O anda bakın kim iman ediyorsa iman ediyor. Tamam, bitti yani ondan sonra. Ya da işte ben burada kalem var. Bu kalemi atıyorum. Sizin orada telefonunuzun hemen dibinden düşüyor yani yere. Bakın ne oluyor? Böyle bir şey mümkün mü kainatta? Mümkün değil, değil mi? Buradan ne oluyor? Benim peygamber olduğum ortaya çıkıyor ve bana iman etmeniz gerekiyor. Bakın ne oluyor? Keza siz de bu noktada yani bunu siz şahit oldunuz. Yani işte kim izliyorsa artık beni, yaklaşık benim çevrem izler bu videoları da. Dolayısıyla ne oluyor? Benim çevrem tasdikledi. Tamam yani bitti. O anda olup bitti bakın. Ama Kur'an-ı Kerim'in mucizesi o şekilde değil yani. O saydığımız sebeplerden dolayı o yani Peygamber Efendimiz ölüp gitse dahi ondan sonraki asırlarda da kavrayabiliyor yani akıl. Onun bir yaratıcı tarafından gönderilmiş olduğunu, Allah'ın elçisi olduğunu. Yani o tüm bu video serisi boyunca o ispatladığımız yani bir yaratıcının onun Allah olduğunu ortaya çıkmış oluyor yani. Ondan sonraki asırlarda dahi bu birinci meseleydi. Bilmemiz gereken önemli. Diğeri ise bunun tevatüren sabit olması yani Kur'an-ı Kerim'in mucize oluşu. Yani şimdi ne dedik mesela, ben bu kalemi attım işte, beni siz tasdik ettiniz. Yaklaşık benim çevrem izliyorsa ben sizi ne yaparım? Yalan üzerine birleştirebilir miyim? Aynen bir rant da olur işte, ben ne bileyim. Hadi işte bir şeyler yapalım biz, iyi bir yerlere gelelim, siz benim peygamberliğimi tasdik edin, diğer insanları soyalım, böyle bir şey üzerine yani yalan üzerine birleştirebilir miyim sizi? Evet, birleştirebilirim. Bu mümkün yani. Ama ne oluyor bakın Kur'an-ı Kerim'in mucizeviliğinde ise onda da öyle bir şey mümkün değil. Yani çünkü o yalan üzerine birleşmeleri mümkün olmayan topluluklar rivayet ediyor, haber aktarıyorlar. Yani da ona benzer, onun bir üstü sureyi aktaramıyorlar, aktarmıyorlar yani.
Bu da bilmemiz gereken ikinci meseleydi. Her zamanki gibi gene her şeyi toparlayacak olursak ne dedik? Elimizde sadece 3 tane ihtimal var dedik. Birincisi bu Araplar tarafından yazmış olabilir, ya Muhammed Aleyhisselam yazmış olabilir ya da Allah tarafından gelmiştir dedik. İlk seçenek batıldır dedik. Çünkü onlardan yani tarihsel süreçte ona benzer bu surenin aktarılmadığını ifade ettik. Aynı zamanda ne dedik? Onlar çok kolay bir şekilde İslam'ı yok edebileceklerken 100 liralar varsa 90 liralarını işte canlarını mallarını harcayarak İslam'ı yok etmeye çalıştıklarından dolayı ilk seçeneğin yani onların yazmış olmasının yani Araplardan gelmiş olmasının batıl olduğunu söyledik. İkincisi ise Muhammed Aleyhisselam'ın yazmış olabileceğine değindik. Orada o da Arapların içinden bir fert olduğuna değindik. Aynı zamanda bir insanın ilk edebi eseriyle son edebi eserin arasında farklılık olacağını, yani üslup bakımından ben ne bileyim cümlelerdeki uyumsuzluktur o belagat bakımından. Ama Kur'an-ı Kerim'de keza öyle düşük bir ifadenin olmadığını, yani aynı üslubu koruduğunu söyledik. Yani ondan olamayacağını, yani Muhammed Aleyhisselam'dan. Aynı zamanda ne dedik? Onun sözleriyle Kur'an-ı Kerim'in sözlerinin birbirinden farklı olduğuna değinmiş olduk ki bu ihtimalde olmamış oluyor. Yani Muhammed Aleyhisselam'dan gelmiş olması da onun yazmış olması da batıl olduğu ortaya çıkıyor. Eğer elimizde sadece 3 tane ihtimal varsa bu ikisi mümkün değilse o zaman mecburen 3. ihtimalin olması gerektiği kalıyor ki bu da Kur'an-ı Kerim'in Allah'tan gelmiş olduğunun ispatı olmuş oluyor. Burada bitirelim inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.